WolfyGammers'tan herkese merhaba. Bugün Minecraft oynayacağız. Gördüğünüz gibi Minecraft. Hemen kendimize bir dünya yaratalım. Survival. Silme, bu bir video. Tamam. Yapamadım. Ha. Creative New World. Şimdi biraz bekleyeceğiz. Dünya yüklenmesini. İşte Minecraft oynayacağız bir süre. Bakalım nasıl bir macera olacak. Evet, dünya yaratıldı ve kötü bir yerde doğdum gibi. Güzelmiş ya. Jungle biyomu var. Sonra tuhaf ekilebilen şeyler var. Fidan var. Bunlar fidan değil ki, sapling işte. Tamam, güzel. Ama jungle'dan toplamayacağım odunlarımı. Hemen karşıdan. Evet, bismillah. Çıkın çıkın. Tamam. Şimdi yemek toplasam diyeceğim de ev yapmak için odun şu an sanırım daha önemli olabilir. Evet, biraz keselim. Kaçma tavuk. Seni sevmiyorum. Kaçıyoruz sürekli olacak. Tamam, onu öldürdüğümüze göre şurada gördüğümüz ağacı yumruklamaya başlayalım. Bu arada premiumum. Onu da söyleyeyim. Aslında Survival Games çekmeye çalışıyordum ama sürekli fail oldu. İlk olarak nedense görünmez bir adam saldırdı. Nasıl anlamadım. Ne isim vardı ne de başka bir şey. Yumruk yemeye başladım. Ama işin tuhaf yanı hiç canım gitmiyordu. Bir şeyler bana vuruyordu anladım ama canım gitmiyordu. Aniden öldüm. Kaçmaya çalışırken sinir oldum, videoyu kapattım. Daha sonra şeyde oynayayım dedim.
Ne dedi ismi? Mob Arena'da oynayayım dedim. Onda da normal şey yanlış bir şey yaptım. Takımdan ayrıldım. Zaten bir iki kişi var. Bir iki kişiyle oynuyorsanız direkt ölürsünüz zaten. Yani iki kişi oynarsanız siz dahil. De buralar çok güzelmiş ya. Şu dağ kuracağım evimi. Yani öyle iki kişilik bir takımken, iki kişilik takımken ölme riskiniz çok yüksek. Ama eğer şöyle 6, 7 hatta 10-12 tane falan takım yaparsanız daha iyi olur. Hem de daha çeşitli çeşitli klaslar kullanıldığı için, örneğin engineer falan kullanıldığı için daha rahat savaş gücünüz oluyordu. Ama bizde sadece bende bir adam vardı. Onun klasını bilmiyordum. Sanırım Berserker de pek güzel değil bana göre. Korsan olsaydı ya da bombacı olsaydı daha iyi olurdu. TNT'ler koyardı falan. Neyse işte orada da öldüm, takımdan ayrılıp. Neyse ben de en sonunda survival çekeyim dedim. Şu ağaçları kestikten sonra biraz taş toplayacağım. Çünkü gece olmaya yaklaşmış olmalı zaman. Ve ben ölmek istemiyorum. Biraz tahta yapalım ve onlardan da şöyle bir crafting table yapalım. Rehber yapmayacağım, let's play yapacağım. Ama biraz temellerden bahsedeceğim. Yaratıklar gelmesin diye ev yapacağız. Şimdi bunlarla birer şey, dörder çubuk. İki tane tahtayı kullanarak dört tane çubuk elde ediyoruz. Böyle gördüğünüz şekilde bir tane kazma, bir de bir tane de balta yapıyoruz. Çünkü evimin bazı kenarlarını orijinal tahtaya dönüştürmemiş woodlardan yapacağım. Normal woodlardan direkt. Olmaz, topraktan ev daha güzel, daha iyi kimse. Şimdi şu ağacı, ağacı diyorum, taşları kazmaya başlayalım ki fırın yapabilelim, eşyalarımızı güçlendirebilelim. Kırık taş aslında. Neden oyunu Türkçe olarak anlatmaya başladım ki? Cobblestone işte. Tatildeyken arkadaşım bana sonra Türkçe oynatmıştı da Türkçe hatırlıyorum oyunu. Affedersiniz. 12, 13, 14, 15, 17, 16, 17. Tamam, bu kadar yeterli. Şimdi biraz daha odun lazım da. Orası bir kere çok uzak. Burayı bırakmak istemiyorum. Ha, burada. Şansıma. Şimdi bu odunu ağacı kesmeye başlayalım şöyle. Ama yetmeyecek gibi. En iyisi mağara kazayım derken biraz daha odun buldum. Umarım gece olmadan evimizi tamamlayıp yaşamımıza başlayabiliriz bu dünyadaki. Biraz daha şunu alalım. Tamam, daha bu mu? Evet, bu olmalıydı. Şunu keselim. Tavuk yumurtası. Bunlarla pasta yapılıyor ama şimdilik bir işimize yaramayacağı için şunu için kullanacağım. Birini de niye beni tehdit bırakıyorsun? Aha bak çocuğu. Şimdi onu öldür. Ya kaç. Çok hareketli bunlar ya. Öldüremiyorsun hiç. Bu yüzden domuz ya da inek olduğunda daha iyi. Her türlü inek olduğunda daha iyi çünkü hem fazla et verilme şansı çok yüksek hem de deri verdiğinden zırh yapıyoruz. Tamam, 15 tane yeterlidir sanırım. Fazla büyük bir evde yapmayacağım. Daha sonra genişletiriz. En azından bir başımı sokabileyim. Ki kömür bulduk. Bu kömürleri kazacağız. Onlarla da torç yapacağız. Coal. Biraz kazalım. Evet, şunlar. Tamam, 10 tane kömür aldık. Bir dakika, şu toprağı bir bırakalım ve şuradan biraz daha yumurta alalım. Bu bize yeterli fırlatmak. Bam. Ve bam. Iskaladık. Bunu atacağım. 1.8 update ile şunların böyle şu yaratıkları vurunca kaçması, ya hayvanları vurunca kaçması mantıklı ve kötü oldu. Çünkü yani kalsınlar, dövüşsünler bizimle. Şu ağacı buraya ekebilirim. Bu bizim ağacımız olacak. Kırılırsa. Burada da mı ağaç vardı? Tuhaf. Sanırım ilk istediğimiz yerde değiliz.
Pek bir ezberleyebildiğimi söyleyemem orayı da. Ha tamam, buldum. Bizim daha önce kazdığımız yere mi sığınsak acaba? Aa, koyun mu oradakiler? Bir dakika, zoom. Evet. Başka koyun yok gibi de şimdi yününe ihtiyacımız olacağı için bir tanesini öldüreyim. Şurada inekler de var ama yeterli yemeğimiz olduğunu düşünüyorum. Şöyle da yiyelim. Yeterli yemeğimiz yok anlaşılan. Şuradaki şunu şansımı deneyeceğim evde. Evin içine yaratacağım. Daha sonra onu biraz büyütüp keseceğim. Şunu öldür. <coughs> Şunu öldürelim. Çünkü bu bir mal. Evet, gece olmak üzere hemen daha kazmamız gerekiyor. Ev yapacak vaktimiz kalmadı. Toprak alalım. Şuraya, buraya. Şöyle. Çık, çık. Kır, kır. Çık, çık. Kır, kır. Çık, çık. Kır, kır. Çık, çık. Tamam, evi yer altına yapacağım şimdilik. İlk gece için benim en sık tercih ettiğim ev yöntemlerinden birisidir. Yani niye bir mağara içine giriyorsun ki, yer altında yaşa. Daha mantıklı. Daha zevkli. Bir daha biraz meşale yapalım. Ya meşale ne ya? Torç. Tamam, şunları koyalım. Şöyle küçük bir barınak olsun. Ve dua etmeye başlayalım. Hayır. Neyse. Şunu koyalım. Bunu şöyle bir fırın yapacağız. Yok, fırın değil. Ya, neyse, Türkçesiyle anlatayım şimdilik. Furnace. Fırın gibi bir şey işte. Şuraya kömürler, buraya domuzları. Ay ne domuz ya, onlar şey ya. Tavuk çıkın. Hadi bekleyelim. Bu yemek yenmeden bu video bitmeyecek. Oh be, yedik. Şu yemeği de yemeden bitmeyecek. Tamam, alalım.
Evet, bu kadar yemeğimizi yediğimize göre. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz alttan like butonundan. Kanalımıza abone de olabilirsiniz <coughs> devamı için. İzlediğiniz için teşekkürler. Çünkü bizden ayrılmayın diyelim.